Arkadaşlar, Sapanca otelimize şu anda giriş yapıyoruz. Canım, sevdin mi?
Vallahi buharlı.
Salıncağımız var şu şekilde.
Bize o kadar o kadar ılık ki.
Yılbaşı ağacımız var. Burada bir salıncağımız var.
Oo, o zaman evde evde yapmamıza gerek.
Burada bir köşemiz var. Burada hamamımız var. Burada böyle bir oturma grubu var arkadaşlar.
Çok buharlı.
Azur gel havuzun içine bakalım şimdi de.
Ah. Ben içine baktım.
Gel bakalım. Biz sosislerimizi getirdik. Havuz derinmiş.
Baksana buharlı.
Aç bakalım.
Baksana içeri buharlı.
Oo, havuz çok güzel.
Vay.
Sıcak mı?
Evet.
Bir elini sok bakayım, sıcak mı?
Tamam.
Güzel mi?
Sıcak.
Hadi girelim o zaman birazdan.
Vallahi sıcak.
Burada da e, bu şekilde jacuzzi'miz var.
Şurada şömine var.
Jacuzzi'miz de çok güzel.
Şurada gelsene.
Geliyorum anneciğim.
Bak şurada bir şey var. Bunun ismi ne?
Burada da böyle bir oturma grubu. Şömine anneciğim.
Şömine.
Evet.
Mangal.
Mangal yakalım akşam.
Evet, şimdi evin içine girdik. Burası evin salonu arkadaşlar. Üst katta böyle bir odası
Hı hı.
Anne şundan bir tane yiyebilir miyim?
var. Mutfağımızı görüyorsunuz. Hazır çok heyecanlı.
Azur, Azur.
Çok güzel. Burada iki tane yatak var. Burası çocuk odası için.
Ben arkana bakacağım da.
Çınar'la biz burada kaldık. Böyle bir banyomuz var.
Çek kızım telefonunu. Yok canım.
Minik bir banyo ama çok güzeldi.
Neyi?
Çok kullanışlıydı.
Bir dakika bakayım.
Şimdi burası üst kat. Üst katta çift kişilik yatak var.
Ben kesin sen.
Arabam.
Böyle merdivenleri var. Aşağıya iniyoruz. Yukarıdan göl manzarası görünüyor. Oturma grupları çok harika.
Azur sana patates kızart.
Annem yemek içine koyuldu.
Şunun fişini çek. Ama şeyini çek. Çay.
Annem diyor ki bunun markasını çekelim biz de alalım diyor.
Resmini çek, ben de alayım.
Çok güzel. Çınar'ım acıktı. Azur kuşum şimdi anneannesi ona patatesli yumurta yapıyor, onu bekliyor.
Ben yemekten sonra havuza gideceğim.
Havuza gireceğiz. Evet, evimiz çok güzel, çok süslü.
Ne yapıyoruz Çınar? Çok mutluyuz değil mi?
Evet.
Gece de çok güzel bir vakit geçireceğiz. İstediğimiz saatte yatacağız.
Oo, mutlu musun?
Evet.
Sevdin mi sen bu bungalovu?
Evet, bungalov'u sevdim.
Evet, biz de şimdi yemeğimizi yedik, çayımızı içiyoruz.
Ay annem.
Çok keyifli bir akşam.
Su var ya annem, oraya koydum ya su bak. Su var içine koydum ben.
Şöminemiz. Çınar'cığım havuzdan çıktı, keyfini yapıyor.
Anne kaşık kaşık. Şeker var mı?
Evet arkadaşlar, şu anda havuz saati. Çınar ve havuz, Azur sıcak havuza giriyor. Çocuklar keyifli mi havuz?
Hı hı, evet.
Sevdiniz mi? Bir yüzün bakayım ileriye doğru.
Nereye?
İleriye doğru, karşıya doğru gidin ha.
Nereye?
Şu tarafa doğru. Evet git git hadi ileriye doğru gidin göreyim.
Aferin. Evet, Çınar yüzüyor. Azur sen ne yapıyorsun bakayım? Harika yüzüyorsun. Çok iyi ya. Havuz çok güzel. Üstü de kapalı arkadaşlar. Bu şekilde. Ben de girdim arkadaşlar havuza. Top mu oynuyoruz?
Yo.
Harikasınız. Yüzüyor. Çınar harika yüzüyor. Çok güzel yüzmeyi öğrendi. Harika. Ay çok güzel burası değil mi Çınar'ım ya? Oo, telefonumuzu ıslattık Çınar. Ben şimdi evet jacuzzi'nin suyunu açtım. Çınar'la Azur havuzdan çıktıktan sonra girecekler. Onlara sürpriz için hazırlıyorum burayı. Evet arkadaşlar şu anda
Çınar gel seni zombi yap. Seni zombi yapacağım.
jacuzzi keyfi.
Hayır. Hayır. Gel. Gel seni de yapayım ha.
Arkadaşlar şu anda akşam oldu. Işıklarımız yandı.
Ya elim yanıyor.
Bakın bu kadar güzel manzarası var. Çok güzel.
O soğuk.
Her yer tam bir fotoğraf karesi. Şimdi buraya gelelim bakalım.
Allah burada. Şaka.
Aa, benim bebeklerim de jacuzziye girmişler.
Yok ki.
Jacuzzi keyfi mi yapıyorsunuz minikler?
E ne oldu ki?
Azur bana bir dön bakayım aşkım. Aa bebeğim. Çınar jacuzzi güzel mi?
Ne oldu ki?
Vallahi mı? Oo hadi.
Gel sen de.
Geleyim mi?
Aha. Gel gel. Gel gel. Gel.
Evet ben de havuza girdim. Ah havuz dedim, jacuzzi diyecektim. Ben de jacuzziye girdim çocuklarla birlikte. Çok güzel. Şimdi şurada bir yer var. Elimize aa, bakılıyor.
Bakılıyor.
Çok harika.
Aa, göstersene.
Sen de sen de yap bak, göster Azur. Çınar'a da göster.
Ana bakılmıyor.
Bak bak burada burada. Bak getir elini. <laughs> Gördün mü? Evet. Şimdi arkadaşlar Çınar'a pasta keseceğiz birazdan. Çınar şu anda salıncakta sallanıyor. Çok güzel bir salıncak bulduk. Şimdi Azur Kuş da geldi arkadaşlar.
Oy oturamıyor. Oy, oturamıyor.
Oturamadın mı?
Kay. Bak kay var arkada.
Gördün mü kalbi? Ne var arkada? Evet biz burada şezlong gördük Çınar'la.
Aa.
Aa, şezlong da var. Çam ağacının yanına gitsenize çocuklar. Çam ağacının yanına gidin. Çam ağacı çok güzel Azur.
Ay Azur neye bindi? Azur neyin üstüne bindi bakayım.
Oha! Keçi. Bizi baksana.
Evet, çok güzel bir yılbaşı süsü.
Ve dev gibi.
Evet değil. Bak keyfi mi yapıyorsun bebeğim?
Aha ama.
Oo, çok harika bir hamak bulduk. Evet, şimdi biz doğum gününe hazırlık yapıyoruz.
Bunu tut dedi.
Şimdi Çınar'a pasta keseceğiz arkadaşlar.
Bir kez tutacaksın dedin. Oo.
Şimdi pasta hazırlıkları başlıyor.
Züleyha sen oradan çek bunları, tamam mı? Hadi. Ben şunları koyacağım. Yak.
Açın lan.
Evet. Çınar'ın doğum günüsü. Uuu ya.
Otur, otur oğlum, git Çınar'ın yanına git, yürü. Yürü anne.
Anne gelmedi.
Çok güzel, hayır. Bir de şunu tut. Şunu. Çınar bak.
Evet, iyi ki doğdun Çınar.
Bir de şimdi nasıl tutayım? Şunu da vereyim mi eline Züleyha?
Hı.
Tamam tut tut.
Oo, çok harika.
Ya da ben tutayım.
Pembe ışıklar çıkıyor çocuklar.
Oturun oturun siz oturun siz oturun.
Oturun, oturun, oturun. Oturun.
Ya ben oturamıyorum ki.
Otur ben tutuyorum, sen otur.
Hadi otur.
Ortada ben dur. Ama ben oturamıyorum ki. Abi.
İyi ki doğdun Çınar.
Çek çek hadi.
İyi ki doğdun Çınar. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun.
Ben
Anne sekizi de yak.
Mutlu
yakacağım dur.
Çiğ.
yıllar Çınar.
Anne ver ben yakacağım.
İyi ki doğdun Çınar.
Otur otur sen otur.
Bugün Çınar'ın doğum günü. Sapanca'da kutluyoruz. Nice mutlu yaşlara Çınar'cığım.
Oh.
Çınar sekiz yaşında arkadaşlar.
Ben üfledim hepsini.
Tavşan.
Anne bir kez de sekizi ben yaksam.
Ben ikisini üfledim.
Al yak. Şuraya bas şuraya.
Ben biliyorum bunu kullanmayı.
Mum yansın gel, mum yansın gel.
Evet, şimdi de ateş çukurunun oraya geldik. Çınar şimdi de burada üflüyor pastasını. Azur, Azur şey desene, iyi ki doğdun abi.
Ben de üfleyeyim. Happy birthday abi.
Aa,
İyi.
Değil mi?
Aferin. Şimdi sıra Çınar'da.
Çek o zaman. Şimdi ben öbür şeyleri falan da koyacağım. Şurada bir de otur da Çınar'ım değil.
Alırım
Hadi durun abinle yan yana.
Anneciğim onu bırak. Hayır hayır kırılır adam bize kızar.
O çok ağır aşkım, yan yana durun. Ya evet, önünüzde dursun hadi.
Şuraya dur şuraya dur. Tamam. Dur ama şeyi yakacağım dur. Dur dur mumları yakacağım mumları yakacağım.
Bekle. Ya Berat. Ya ayrı ayrı tutuyorsun.
Yak.
Kavga çıktı, kavga.
Aa, tamam dur dur.
Ya sen dökül düşersin.
Hadi bakalım.
Anne içeri geçelim mi artık?
Geçelim.
Aa, hadi içeri geçin artık.
Bunlar üşüdüler, üşüdü.
Hadi bebeğim. Hadi içeri geçelim, pastamızı
Hadi
Pastayı düzgün.
içeride yiyelim
artık Dubai.
Hadi şunları.
Çınar.
Hadi artık Dubai çikolatasını yiyelim.
Şunu
Hı.
Hadi.
Evet, şimdi pastamızı içeride yiyoruz arkadaşlar.
Dubai çikolatası koy abi.
Dur dur dur.
Bugün on kere pasta üfledik biz ya.
Aa. Evet. Bunlar artık dayanamıyor.
Dur şunlara değmeyin, tamam.
Çınar'ın sekizinci yaşını kutluyoruz.
Hani mumlar artık vefatına kavuştu. <laughs>
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Aferin size.
Hadi Sarak. Hadi Sarak.
Evet, iyi ki doğdun de abine bir sarıl. Sarıl bir abine. Abine sarıl.
Ya doğru düzgün sarıl ya.
Güzel sarıl, öp abini. İyi ki doğdun abiciğim de. Sen de onu öp.
Happy birthday abi.
Vay size.
Ya yerim sizi.
İste, istiyor musun hiç?
Oğlum mumlar. Bunlar altı.
Tamam bir durun. Bunları alıyorum. Bir tane daha şunu yakayım. Tek bu bir yansın, tamam mı?
Şimdi bunu da üfleyip pasta yeme keyfi.
Lan bir dur lan, bir durun lan. Bir durun. Azıcık yansaydı.
Sarılın, sarılın birbirinize. Siz can kardeşlersiniz. Ben ee, bu pastayı Dubai çikolatalı diye aldım.
Al.
Bir denesene.
Vallahi Dubai çikolata.
Dubai çikolatalı pasta lezzetli mi? Bir deneyeyim bakayım.
Bana bir topu.
Hmm, çok güzel.
Hadi gel. Vallahi burada yiyeceğim.
Koltalı
Tamam çek annem onu.
Arkadaşlar bu filede çıkmış. Dubai çikolatalı pasta.
Bim'de de satılıyor.
Güzel mi tadı?
Çınar ben bu hiç beğenmedim be anne.
Anne.
Çok mu güzel tadı?
Yok hiç.
Arkadaşlar Azur gece havuzuna giriyor şu anda.
Girdim.
Havuza girdi, yüzüyor. Bir yüzer misin? Bir yüz bakalım.
Anne şimdi oraya yapacağım.
Havuzdan çıkmıştık. Gece tekrar girmek istedi.
Abi şimdi oraya yapacağım.
Havuz çok sıcak çünkü. O kadar sıcak ki.
Geldim.
Bakın dumanlar çıkıyor zaten havuzdan.
Şimdi oraya gidiyorum.
Gel hadi gel. Oo, sıcak mı havuz?
Geldim.
Sıcak mı miniğim?
Ne?
Sıcak mı havuz?
Evet.
Çok sıcak olduğu için Azur tekrardan yüzüyor arkadaşlar.
Aslında şuradan buhar çıkıyor.
Evet. Şimdi havuza atlıyor. Bir, iki, üç. Oo. Nasıldı?
Güzeldir.
Şu anda hamak keyfi yapıyor. Yine çıktık dışarı. Şimdi de hamakta sallanmak istedi. Heh, tamam aşkım. Öpücük at bir tane. Aydın.
Herkese.
Bugün ikinci gün Sapanca'da.
Evet.
Çınar'cığım uyandı. Azur sen neredesin? Azur da burada.
Aha.
İki kardeş burada oturuyorlar. Daha kahvaltı yapmadık. Kahvaltı yapacağız arkadaşlar.
Evet, sonra havuza gireceğiz.
Tabii ki de.
Evet.
Azur gece bile girdi biliyorsunuz arkadaşlar.
Aha.
Kahvaltı keyfiniz başlamış bakıyorum da.
Evet.
Çınar her zamanki gibi en sevdiği şey sosisini yiyor. Patates kızartması. Azur'un da en sevdiği şey patates kızartması. Kahvaltı yapıldıktan sonra ne yapacaksınız?
Havuza. Havuza.
Havuza. Sonra yine bir jacuzzi keyfi yapacak mısınız?
Evet.
Oo, harikasınız siz ya.
Ve videoları bekleyin.
Bekleyin videolarımızı. Daha çok video çek.
Kahvaltıdan sonra havuza gideceğiz.
Evet. Evet. Arkadaşlar, Çınar'la Azur. Evet gelmişler. Çınar'la Azur giriyorlar şu anda.
Havuza ilaç atmamışlar da.
Kahvaltılar yapıldı.
Havuza da ilaç atmamışlar ama.
Havuz ilaçlı şu tarafa doğru geçin bakayım bir.
Ne taraf, şuraya mı?
Evet, topun yanına doğru geçin.
Yanında.
Aa, nasıl havuz, sıcak mı? Keyifli mi gençler?
Hadi gel sen de yüz. Normal su gibi.
Tamam. Evet.
Normal suyun sıcağında.
Hmm.
Normal su sıcağı.
Ben de şimdi çocukların yanına geldim havuza.
Ben buradayım.
Güzel. Şu an sıcacık havuz.
Ben buradayım.
Dışarı e, çıkıp gelince çok sıcak geliyor.
Bakın ben buradayım.
Bakın, bakın burada kim var?
Bakın ben burada geçiş yapıyorum. Bakın ben.
Bakın burada kim var arkadaşlar? Benim minik oğlum var. Azur kuşum var.
Ayağı. Bakın.
Benim Azur.
Bakın. Bakın. Uçuyor hiç.
Ne yapıyorsun?
Bozmadan yapacağım.
Ah! Aa, suyu kesiyor, görüyor musunuz Çınar'la Azur? Bize Çınar girmiş suyuna. Ne yaptın öyle? Bir daha yap bakayım.
Ama
Evet.
bekleyin biraz.
Bekliyoruz.
Ben
Oo, harikasın.
Bakın. Bana bakın.
Ne yapacaksın? Atlayacaksın mı yoksa?
Azur arkadaşlara bir boy versene. Tamam.
Dur atlasın, boy da verir.
Çekilin çekilin. Çekiliyoruz ya.
Hadi bakalım atla. Oo, harika.
Azur bir de arkadaşlara boy ver.
Bakın arkadaşlar, burası Azur'un boyunu geçiyor. Boy ver bakayım arkadaşlarına aşkım. Oo, görüyor musunuz?
Gördün.
Verdin, gördük.
Biz şimdi havuz keyfi yapacağız arkadaşlar.
Atlıyorum.
Şimdi de Çınar atlıyor arkadaşlar.
Evet.
Tamam, dikkat ediyorum. Bekle. Oh, Çınar çok haklıymış dikkat et demekte.
Evet abim merdivenin birincisinde atlıyor.
Evet. Bugün ikinci günümüz ve şu anda Çınar'la Azur jacuzzi'de keyif yapıyor.
İkinci gün dedi ya. Değil mi işte ama?
Evet. Şu anda jacuzzi keyfimiz, havuz keyfimizi yaptık. Azur bana bir dön bakayım.
Emiyor! Emiyor!
Nasıl jacuzzi?
Erimi emiyor!
Sıcak mı çocuklar?
Evet.
Keyifli mi?
Ama bu erime emiyor.
Ne?
Emiyor. Emiyor erime. Erime emiyor.
Şu an jac- jacuzzi çok güzel ve şu an kaynak. Hiç üşümüyorlar.
Anne!
Ve evin dışındayız. Bakın aslında çok rüzgar var. Ama jacuzzi sıcacık. Jacuzzi keyfine Çınar hala devam ediyor. Her yer köpük oldu.
Ama bir kişi eksik.
Çok zevkli. Ne eksik?
Azur.
Evet, Azur kuşumuz eksik. Şimdi bakalım arkadaşlar. Azur kuşu size göstereyim.
Bir de Maraş dondurmasıyla doldurması.
Azur kuşumuz nerede? Size Azur kuşumuzu gösterelim. Azur havuzda yüzüyor. Güzel mi? Azur havuz keyfi yapıyor. Çınar da orada jacuzzi keyfi yapıyor. Çok keyifli bir tatil. Çınar'ın en güzel doğum günü oldu bence bu doğum günü. Değil mi Çınar'cığım? Keyifli mi doğum günü? Ne yaptın sen öyle?
Wow.
Maraş dondurması mı yaptın? Çınar Maraş dondurması yapıyor.
Allah! Suyla doldu burası.
Hmm. Oo, Çınar köpük savaşı yapıyor kendi kendine. Bir daha Maraş dondurması yapsana bize.
Tamam.
Maraş dondurması bekliyoruz.
Bekle.
Bekliyoruz. Oo, harika. Oh, köpüklerini yıkıyor Çınar. Şimdi ben evimizin üst katındayım. Bakın buradan. Göl çok güzel görünüyor. Hmm, harika. Bahçede keyif yapıyoruz arkadaşlar. Çınar bugün havuz keyfini yaptı. Sauna keyfini yaptı. Şimdi de burada iPad keyfi yapıyor.
Bir daha gireceğiz.
Ve akşam tekrar gireceğiz biz. Çünkü havuza doyamadık. Bir de neye girecektik? Jacuzziye yine. Akşam yine gireceğiz. Ev çok sıcaktı.
Takipte kalın.
Ne?
Takipte kalın.
Bizi takipte kalın. Hı hı. Şu anda akşam yemeği saatimiz. Bugün hamburger menüsü yaptık. Bugün hamburger yiyoruz. Nasıl bir menü Çınar?
Çok güzel.
Evet. Bugün bu şekilde besleniyoruz. Azur kuş da burada. Ne yapıyorsun aşkım?
Ne yapıyorsun bebeğim? Azur kuş jacuzzi'den çıktı şimdi. Ayran içiyor. Günaydın. Bugün artık bizim son günümüz. Otelimizden çıkacağız arkadaşlar. Hazırlanıyoruz. Çınar'la Azur kahvaltısını yapıyor. Çok keyif aldık değil mi biz iki gün boyunca? Bu arada bugün tam üç Ocak Çınar'ın gerçek doğum günü bugün. Biz biraz erken kutladık. Aa, bugün hava rüzgarlı. Oo, baksanıza bayağı bir rüzgar esiyor. Bugün soğuk. Hı hı, biz de hazırlandık artık.